Dırara, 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 dırara. Rujlarımı, kıyafetimi sevdin önce dedim. Al senin olsun. Gitarımı, piyanolarını istedin sonra dedim. Al sen de dursun. Sevgilimin etrafında görür oldum seni dedim. Kafanda kuruyorsun. Ama her şeyini isteyen bir kızın tehlikesini en iyi sen biliyorsun. Çek mermiyi at bir kurşun havaya seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al alabiliyorsan al senin olsun. Çek mermiyi at bir kurşun havaya seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al alabiliyorsan al senin olsun.
Senin gitarına. Sence benim giysilerim sana yakışır mı? Ah, benim benim senin gitarına alışır mı? Ah, benim takıldığım çocuk sana takılır mı? Ah, şimdi seni ifşa etmek sence bana yakışır mı? Ah, çek mermi at bir kurşun havada seksin beni vursun. Sonra enerjimi, hayatımı, ışıltımı al alabiliyorsan al senin olsun. Çek mermi at bir kurşun havada.